Sevgili seyirciler, macera dolu bir bölümle karşınızdayız. Pisidia turunu yapacağız. Tabii ki böyle bir rutu yapmak için ne lazım? Sağlam bir araç lazım, sağlam bir lastik lazım, sağlam bir rehber lazım. Buraları iyi bilen. Biz de bu işi en iyi bilen kişiyi yanımıza aldık. Arkeolog Ümit Işın bizlerle beraber. Merhaba Ümit, yine güzel bir turda, maceralı bir turda seninle beraberiz.
Merhaba.
Pisidia turunu bize anlatır mısın? Neleri kapsıyor?
Tabii Pisidia çok büyük bir bölge ama biz onun şimdi bu e, bahar ayındaki en güzel e, rotalarını yapacağız. Dağın başında yaşamak için burada su kaynağı yok. O yüzden çok büyük sarnıçlar yapmışlar.
Ne zaman yapmışlar?
Aşağı yukarı bunlar Helenistik dönem dediğimiz milattan önce dördüncü yüzyıldan. Daha eski de olabilir. Bunun gibi üç dört tane var. Zaten o yüzden buraya Bodrum Kaya adını vermişler. Yani bunları Bodrum gibi böyle bir mühendislikle, neredeyse kubbe mimarisiyle hala su var.
Apollon'u da gördük. Şimdi konaklayacağımız yere gidiyoruz. Buradan sonraki parkur daha mı zorlu olacak?
Yok. E, Yeşil Vadi yolunu offroad açıp ondan sonra asfalttan devam edeceğiz kalacağımız yere.
Anlaşıldı, tamam.